Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Güneş batıp gece karanlığı bastığında yahut akşamladığınız zaman çocuklarınızı dışarı çıkmaktan men ediniz. Çünkü şeytanlar o sırada etrafa dağılırlar, faaliyete geçerler. Geceden bir saat, bir zaman geçtikten sonra çocukların eve gelmelerini sağlayın ve kapıları kapatın, kilitleyin ve Allah'ın adını anın. Çünkü şeytan kapalı bir kapıyı açmaz. Su kırbalarının ağzını bağlayın ve Allah'ın adını anın. Yiyecek kaplarınızı küçük bir örtüyle de olsa örtün ve Allah'ın adını zikredin. Ve çıralarınızı, lambalarınızı söndürün. Genel olarak bu hadis-i şerifte gecelerde alınması gereken tedbirlerden söz edilmiştir. Konuyu anlamak için özellikle geceleyin dışarının karanlığa boğulduğu, dışarılarda ışığın bulunmadığı, her tarafta zararlı haşerelerin olduğu devirleri düşünmek gerekir. Böyle bir ortamda geceleri çocukların her zaman zarar görmeleri mümkündür. Kapların ağzının ve kapıların kapanması her zaman için gerekli bir tedbirdir. Şeytanlar bir yandan fare ve diğer haşereleri zarar vermeye yönlendirmeleri söz konusu olduğu gibi, bu tür zararlı haşerelere, parazitlere, virüslere de şeytan gibi sinsice zarar verdiklerinden ötürü mecazi anlamda şeytan olarak isimlendirilmiş olabilir. Fare olsun, sinek olsun, görünen görünmeyen haşereler olsun, zararlı oldukları için kapıların ağzını kapatarak onlardan korunmak gerekir. Aslında çocukların bugün de geceleri lüzumsuz yere dışarıda gezmemeleri önem arz etmektedir. Haşereler yerine haşerelerden daha berbat olan insan kılığındaki şeytanlardan zarar görmeleri her zaman muhtemeldir. Her gün neredeyse böyle bir olayı medyadan öğreniyoruz. İbn-i Dakik der ki, kapıların kapatılma emrinde hem dini hem dünyevi maslahatlar vardır. Nefisler ve mallar böylece aylakların, fesatçıların, bilhassa şeytanların şerrinden korunmuş olur. Şeytan kapalı kapıyı açamaz sözü bu emrin şeytanların ve şeytan gibi varlıkların insanların içine karışmasını önlemeye yönelik bir tedbirdir. Şeytanın durumunu belirterek bunun nedeninin de açıklanması ancak peygamberlerin bilebileceği gizli bir konuya dikkat çekmek ve uyarmak içindir. Yiyecek ve içecek kaplarının her zaman örtülmesi tavsiyesi ise her zaman dikkate, uyanıklığa ve tedbir almaya yönelik bir durumdur.
Çıraların söndürülmesi de odaları ışıtmak için yakılan kandillerden ve ateşlerden insanlar uykudayken yangın çıkmasını önlemek içindir. Allah'ın adının anılması yani besmelenin çekilmesi her zaman müminlerin korunmak için kullanmaları gereken bir zırhtır. Arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu ve benzeri videoların devamı için bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.